Arkadaşlar merhaba. Almiş çok güzel bir ev yaptı. Bu bizim hayvan evimiz. Almiş bakar mısın hangi hayvanları koydun içine?
Aa, bu, oraya, oraya bir tane hayvan konmuş.
Evet gel bakalım, gel bakalım bakın. Odalarımızı tanıtalım.
Otur bakayım sandalyene.
Otur bakalım sandalyene. Aa, çatıdakinden başlayalım mı? Çatıda ne varmış? Çatıda bir adet kedimiz var bakın. Burası bizim.
Otur, yakı da var ve yambası da var.
Evet bakın. Gece lambamız bile var evin içinde. Gördünüz mü? Bakın yatağa bakın. Evet. Yatakta birisi uyuyor. Acaba hangi hayvan?
Ya, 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 yatakta birisi uyuyor ama a, acaba onları kim?
Evet yorulmuş. Evet. Burada bir tane bir hayvanımız daha var. Bunlar uyuyor. Peki burada bir tane balkonda balk bak balkonda kim var Almiş?
Bak ben onun... Aa, kedisi var.
Aa, bu ne yapıyor?
C- yandan dışarıya dinozor düşersin oradan.
Dinozor düşersin oradan bak. Bizim evimiz kaç katlı? Üç katlı.
Aferin dinozora.
Evet çatıya bir kuş konmuş Almiş. Bakar mısın? Bakar mısın çatıya?
Bakar mısın?
Aa, aa burada burada bakın köpeklerim.
Bakar mısın be? Burnu da var.
Evet burnu da var. Peki bunlar ne yapıyor? Burası bizim lavabomuz galiba.
Bu, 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 ah, baba, ah, almış da babasına çekmesine yardım ediyor.
Galiba duş al. Evet şu an beraber çekiyoruz.
Ama aa, bunlar ne işe yarıyor burada?
Peki en altta neler var? En altta şöminemiz var.
Baba, bunlar ne işe yarıyor burada?
Bunlar bizim hayvan evimiz. Hayvanlar burada şu an oturmuş.
Baba, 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 bunlar ne arıyor burada?
Onlar da bakın bu yatak odamız, burada uyuyorlar yorulunca.
Gece, gece lambamız, burası telefon, burası bar, bu, burada kaka çiş yapıyoruz.
Burada duşlarını alıyorlar. Banyomuz. Evet oraya kaka çiş yapıyorlar.
Aynı bizim banyomuz gibi.
Evet bakın burası bizim mutfağımız. Burada yemek pişiriyorlar işte. Aa, ördeğe bakar mısın koltuğa nasıl oturmuş Almiş? Bakın burada şöminemiz var. Aa, burada bir tane bisikletimiz var. İşte bu bizim çok güzel bir evimiz.